İlk orta öğretimimi, lise öğretimimi Akhisar'da tamamladım. Yüksek öğrenim için Uludağ Üniversitesi'ne gittim. Öğrenim hayatımı tamamladıktan sonra ticaret hayatına atıldım ve halen Ototürkay'ın sahibiyim. iki bin iki yılında Şefika Hanım'la evlendim. Allah razı olsun, onunla tanıştığım ve evlendiğim için çok mutluyum. dokuz yaşında bir kızım, bir yaşında bir oğlum var. Geride bıraktığım hayatımda baktığımda hep yeniliklerle bu zamana geldiğimi gördüm. Yaşadığım ortamı güzelleştirmek için hep en iyisini yapmaya talip oldum. Güzel Akhisar'ımızın güzel insanlarının da hizmetin en iyisine layık olduklarının bilincindeyim. Artık Akhisar'ımız büyük köy olmaktan kurtarılmalıdır. Mensubu olduğum Milliyetçi Hareket Partisi'nin hizmet anlayışı, halka hizmet, hakka hizmettir. Halka hizmetin bir ibadet olduğu bilinciyle Akhisar'ımızı gerçek anlamda marka kent yapacağız. Kışın tamiri yapılmayan çukurlardan bir tane insanımız bile ıslanmamalıdır. Tekrar seçilememe korkusuyla altyapıya yatırım yapmaktan çekinilmemelidir. Bütün hizmetler Akhisar'ın her köşesine eşit bir şekilde hakkaniyetle dağıtılmalıdır. Sizin içinizden sizin gibi Akhisar'ın sorunlarını bilen biri olarak karşınızdayım. Seçildiğimde Türk Akhisar'ımızın belediye başkanı olacağıma şimdiden söz veriyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz konjonktürde vatana, bayrağa, ezana, Türklüğe ve Atatürk'e sahip çıkmamız gerektiğinin bilinci ve teşkilatımın bana vermiş olduğu destek doğrultusunda Akhisar Belediye Başkanlığı'na aday oldum. Ben ve partim buna hazırız. Siz de hazırsanız hep beraber el ele verip en iyi Akhisar'ımızı taşıyalım. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla Allah'a emanet olun.
Doğru ve tarafsız. Doğru ve tarafsız. İnternetteki hızlı gazeteniz. Akhisarpress nokta com, Akhisarpress nokta com. Gerçeği bulmak için, gerçeği bulmak için.